Merhaba Kur'an talebeleri. Güzel çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün okuma sayfası sayfa yirmi beşten devam ediyoruz. Artık Kur'an-ı Kerim'den ayetler okuyoruz. Ne mutlu sizlere, Kur'an-ı Kerim'i geçtiniz, okumaya başladınız. Biz de hemen başlayalım. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bu dört elif uzatma işareti geldiği zaman hangi harfin üzerine geliyorsa o harf kendi ismiyle okunur. Örnek, elifin üzerinde yok. Elif dedik sadece. Elif. Lam, mim, sad. Bu lam harfi, bu mim harfi, bu sad harfi. Bir daha okuyalım. Elif, lam, mim, sad. Kitabün unzile ileyke felâ yekün fi sadrike. Elif, lam, mim, sad. Kitabün unzile ileyke felâ yekün fi sadrike. Haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil müminine. Haracun minhu litunzira bihi ve zikra lil müminine.
Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminine. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminine ve la yezidu zalimine illa hasara hasaran ve la yezidu zalimine illa hasara. Bu bir ayet, bir daha okuyalım. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifâun ve rahmetun lil müminine ve la yezidu zalimine illa hasaran. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müttekirin. Ve lekad câe âle fir'avnen nüzuru. Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müttekirin. Ve lekad câe âle fir'avnen nüzuru. Ve mâ yendigu anil hevâ in huve illa vahyun yuhâ. Ve mâ yendigu anil hevâ in huve İlla vahyun yuha. Necm suresi üç ve dördüncü ayetler. Veylün likulli hümezetin lümezetin. Veylün likulli hümezetin lümezetin. Yine gaf harfinin üzerine dört el uzatma işareti gelmiş. Gaf harfinin kendisini okuyoruz. Gaf vel Kur'anil mecidi. Gaf vel Kur'anil mecidi ve ef'idetuhum hevaun ve ef'idetuhum hevaun. Sadakallahul azim. Evet. Burada dersimiz sona ermiştir. Başka bir derste, başka bir videoda buluşmak ümidiyle. Kanalıma abone olmanızı, beğenmenizi, tavsiye etmenizi, paylaşmanızı, yorumlar yazmanızı istirham ediyorum, istiyorum. Evet, başka bir videoda buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Sadece ve sadece Allah'a emanet olun, başkasına değil.